Dış cephe mantolama uygulaması binanın metrajına, binanın mimarisine, uygulayacak olan ekibin sayısına ve hava koşullarına göre farklılık gösterir, değişkenlik gösterir. Bu anlamda normalde ortalama 1000 metrekarelik bir bina olumsuz koşullar olmadığı takdirde aşağı yukarı 30 gün ila 45 gün içerisinde bitirilir. Burada iş süresi tabii ki önemlidir ama iş süresini zamanında bitirilecek diye uygulamada uyulması gereken kuruma sürelerine, uygulamada tatbik edilmesi gereken kıstasların da atlamadan bir fiil tatbik edilmesi önem arz eder. Belirli bir sürede uygulamanın bitirilmesi gerekiyorsa ekip sayısı arttırılarak, iskele sayısı daha fazla uygulanarak bu metrajlar çok daha kısa sürelerde bitirilebilir. Örneğin 5 bloklu olan bir site 12.000 metrekarelik bir uygulama 45 gün gibi bir sürede 50 kişilik bir kadro 6.000 metrekarelik bir iskeleyle rahatlıkla bitirilebilmektedir.